Çok, çok sinirlerim bozuk şu anda. Çünkü kendi söylediğin lafın farkında değil sanırım Acun abi bu. Gerçekten çok sinirlerim bozuk.
Tam konuyu anlat bize ya. Tam konuyu anlat.
Hani ağzımdan öyle bir uyarmak geçti.
Sen ne dedin?
Ben ona dedim ki Yunus Emre dedim, bu söylediğin şey senin annenin yanında söylenirse hoşuna gider mi dedim. Sonra bana bambaşka bir şey söyledi. Ben söylemeyeyim.
Ne dedim Allah'ını seversen söyle. Söyle.
Kendi takım arkadaşların söylesin.
Söyleyin ne olur söyleyin hadi hep bir ağızdan söyleyin.
Ben söylemem böyle bir şey.
3 deyince 1, 2, 3.
Karşılıklı.
Zaten Acun abiye söylerler onu.
Karşılıklı konuşmayalım. Yunus Emre. Yunus Emre karşılıklı konuşmuyoruz ya. Sen bir dinlesene beni.
Acun abi olayı...
Nerede zannediyorsun kendini? Sen nerede zannediyorsun kendini?
Kendine gel.
Ben karşımda yalan konuşunca birisi ayar oluyorum.
Tamam tamam. Lütfen, lütfen.
Ne oluyor söyle bana. Yalan konuşunca ne oluyor?
Ben yalan konuşmam. Görüntülerde vardır. Arkadaşlarım da duydu.
Var işte zaten. Sen hatırlamıyorsun o da belli bir şey yani.
Lütfen söyler misiniz ne söylediğini?
Nereye söylesenize tam.
Ben söylemek istemiyorum.
Söyleyin.
Sinirlerim bozuldu artık.
Tam nereye söylesenize ben de emin olmak istiyorum.
Batuhan sen söyle.
Acun abi, Yunus Emre şunu sorsak bence olay çözülecek. Yunus Emre, senin hangi cümlenden sonra Seda gitti?
Bak bana soruyorlar, hatırlamıyorlar bile.
Hayır, ben biliyorum abi, biliyorum.
Poyraz dedi ki, Acun abi Poyraz dedi ki,
Seda ve alakalı bir cümle kurdu.
Ya adama sorma Batuhan.
bir saniye bir susun ya.
Hayır, o soruyor.
Adama sorma sen de. Batuhan adama sen söylesene Batuhan.
Seda falan dedi bir şey. O öyle bir cümle kurunca Seda tepki gösterdi gitti.
Ben ondan sonra delirdim Acun abi.
Hayır hayır arkadaşlar söyledi.
Acun abi tam ben değildim, tam Poyraz'dı. Ondan sonra ben de dedim ki, aa hocam nasıl konuşuyor bunlar falan filan.
Ama senin ağzından çıkan Yunus Emre, bak senin ağzından çıkan cümle buydu ve ben ona
Yarım kesildi cümlen.
Ben çıkacağım şimdi buradan gideceğim.
delirdim. Ben hiç kimsenin
Ben konuyu biliyorum ya.
Sen hafızanla alakalı sorunlar
annesine
Karşılıklı konuşmayalım.
var galiba senin.
galiba Yunus Emre.
Karşılıklı konuşmayalım. Yunus Emre.
Yazık ya, vallahi yazık.
Sus.
Tam sus ne olur ya.
Sus sus. Sus. Seda sen hangi ne niyetli kime ettin onu söyle bana giderken.
Biz de bunun dedim bilmem ne yapsak dedim hoşuna gider mi dedim. O zaten dedi, bağırmaya başladı benim anneme hakaret ediyor diye. Ondan sonra akşam bana Hakan dedi ki ben de sen direkt ona o anlamda bir kötü söz söyledin zannettim. Sonunu ben bile duymadım dedi. Ben o nabızla zaten hiç şey yapmıyorum ama ben direkt birinin annesine hakaret edecek bir insan değilim.
Ya hangi nabız ya?
Ama o söylediği laf beni öyle bir yere getirdi ki yani görürsünüz zaten ne olduğunu.
Demek ki öyle bir insanmışsın. O söylediğim lafı da söyler misin? Hatırlıyorsan söyle hadi.
Tamam ben biliyorum, ben biliyorum.
Biliyorlar
Ben de biliyorum Acun
Tamam.
zaten oğlum, biliyorlar.
abi, çok iyi biliyorum.
Şimdi Yunus Emre. Şimdi birincisi Seda sana ya da annene bir küfür etmiyor.
Bana bunu yediremezsiniz abi.
Tamam şöyle diyor.
Burada duyan insanlar var. Kaç tane insan var burada. Sade ben uydurmuyorum bunu.
Ne diyorsun sen ya? Sen ne diyorsun söylesene. Ne diyorsun sen söyle. Bana yediremezsiniz falan ne ya? Ne diyorsun sen?
Sen ne dediğini biliyor musun? Sen ne dedin?
Orada bir espri yaptım yani. Tamamen işin esprisindeyim Acun abi yani.
Espri ne?
Orada bir şaka yapıyorum, hepsi bu abi.
Benim ayağım titriyor sinirden ya, laflara bak ya.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin iflah olma şansın sıfır. Senin düzelme şansın sıfır. Biz de bu belayı çekmek zorundayız zannediyorsun değil mi? Seni çekmek zorunda mıyız biz? Senin bu hareketlerini çekmek zorunda mıyız? Ona buna tehdit etmeyi çekmek zorunda mıyız?
Abi ben kimseyi tehdit etmiyorum ki.
Söyle. Ne? Etmiyor musun? Geldiğin günden beri herkesi tehdit ediyorsun zaten. Demin diyorsun ki bana yediremezsiniz. Biz bunu mu yiyeceğiz?
Ağzımdan çıkan böyle bir yanlış lafla kaç tane ceza yedim Acun abi. Mizaha vuruyorum yani.
Pis bir espri böyle. Bir gün önce uyarmışım seni, demişim ki kadınlar var doğru düzgün konuş diyorum. Ama diye espri yapıyorsun. Ondan sonra isyan ediyor. İyiydi diyorsun.
Sen bana bunu söylediğinin farkında bile değilsin değil mi?
Biz iyiydi mi dedim yani.
Öyle dedi abi, işte onu söyledim.
Yani biz de önce yani Acun abi.
Değilsin değil mi?
Ona herhangi bir şey demiyorum ben yani.
Aklım hayalim almıyor. Senin gerçekten düzelme ihtimali yok. Survivor'a geleyim, insanların sinirini bozayım. Ona posta koyayım, buna posta koyayım. Kendini haklı zannediyorsun ya hala, helal olsun. Yunus Emre sağlıklı hareketler yapmıyorsun. Yani normal hareketler de yapmıyorsun. Onu bir kez daha söyleyeyim. Merve söz istiyor.
Abi aslında şöyle demek istedi. Orada Seda'ya bir şey söylemedi. Dedi ki bizi iyi miydi? Hani bize söyledi ya, bizim takıma ithafen söyledi ya.
Yok, Seda diyor ama.
Seda.
Seda.
Seda diyor.
Özne Seda'ydı.
Evet.
İşte orada patladı zaten.
Aynen.
Ben o yüzden delirdim zaten. Şaşırdım yani, beklemediğim bir şeydi Yunus Emre'den, şaşırdım.
Ay konu şu. Seda saçma sapan içerikli iğrenç bir şakayı duyunca isyan ediyor. Niye buna maruz kalıyoruz şeklinde ortamı terk ediyor. Terk ederken de böyle böyle mi diyelim, böyle şey olur mu diyor. Şeytani bir şekilde senin annene laf söylemek için kelime oyunu yapmıyor.
Tamam o zaman.
Anladın mı? Seda'nın öyle bir niyeti yok.
Yanlış anlamışım.
Ben yalancıyım Yunus Emre, boş ver.
Özür dilerim kendisinden. Sizden de.
Seda gayet insani bir şekilde isyan ederken ben böyle bir şey desem olur mu anlamında söylüyor. Anladın mı sen bunu?
Sen anlatınca anladım abi.
Senin şahsına, değerli annene, ailene karşı bir cümle söylemiyor. Ondan sonra dediklerini hatırlıyor musun sen neler dedin?
Bazılarını.
Bazıları işte biz maalesef hepsini duyduk. Evet, bu konuyu şöyle tamamlayacağız. Poyraz, yaptırım uygulamak zorundayız. Seninki dediğim gibi koca yani bütün takıma son derece sevimsiz. Pişman olman tabii ki çok güzel. Adrenalin olduğu doğru. Ama biz böyle bir şeye izin veremeyiz. Bu şu demek, herkes birbirine böyle laflar etsin demek. Bunun yaptırım olmak zorunda.
Evet, mavi takımın oylamasına geldik. Zor bir gündü ve şimdi oylama zamanı. Hakan birinci adaydı. Sercan ikinci aday oldu. Ve kırmızı takım kaptanı Nefise bu arada.
Helal olsun Nefo.
Mavi takım kaptanı Seda. Ve şimdi oylama zamanı. Bir erkek aday daha çıkaracaksınız. Ve Yasin, senle başlıyoruz.
Evet, geldik. Şimdi burada bugün bir bu iş şeref meselesine döndüğü için tabii ki kardeşim seni yazdım çünkü bu iş şeref meselesine döndü. Umarım girdiğim potadan bir an önce çıkarsın. Takımın geri Poyraz yazmak isteyen, istemeyenler kolpada. Yok yazamayız, şöyle olur böyle olur falan filan. Ya yaz gitsin baba, adam kendisi istiyor. Şeref meselesi, çocuğa korkak diyecekler. Hem burada derler hem de dışarıda derler. Yemedi potaya gelmedi derler. O yüzden yedi ve geliyor. Bekleyin. Geldiği gibi de çıkar zaten. O yüzden takımın yarısı yazmak istemeyenler kolpada. Seni yazamayız Poyraz. Allah Allah. Güveç tenceresinde seni attım Poyraz. Öptüm.
Ne güzel ağzımızın tadıyla düello. Bugün yaptığım hataları unutacağım ve yarın güzel bir şekilde güne başlayıp var gücümle dokunulmazlık içinde oynayacağım. Daha sonra da düelloda da umarım dediğim gibi tekrar Sercan gelir karşıma. Sercan'da güzel bir oyun oynarız. Teşekkür ederim.
3 aday belli oldu. Hakan birinci adaydı. Sercan ikinci aday. Üçüncü aday da Poyraz oldu. Belli ki Perşembe akşamı muhteşem bir düello ekranlarda olacak. Üçüne de başarılar diliyorum ve dördüncüyü arıyoruz. Acaba düellonun dördüncüsü kim olacak? Bu sorunun cevabı da yarın akşam ekranlarda olacak. İki takıma da başarılar diliyorum arkadaşlar. Şimdi kamplarınıza dönebilirsiniz.